Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada sayılar çalışmaya devam ediyoruz. Vecdi Akyüz Hoca'nın eserinden ve sıklık zaman zarfı bölümüne geldik. Burada bakın fi mu'zamil ahyan, yani çoğu zamanlar, çoğunlukla veya fi mu'zamil evkat. Ne diyor burada? Hareketun la tehte'u fi mu'zamil ahyan. Çoğu zaman durmayan bir hareket. Evet, ne diyor burada? Şöyle baktık. Haysu teksuru fihel cibalul aliye. Orada yüksek dağlar çoktur. Tenmul gâbatul hadra. Ve yeşil ormanlar büyür orada. Ve teksuha ve kaplar onu. Es-suluc karlar. Fi mu'zami eyyamis sene. Evet, senenin çoğu günlerinde. Topluluk, grup, öbek, bunlar da cumhur, mecmua, yine ruzme, taife, kat'a, cüz'ün gibi kelimelerle ifade ediliyor. Mesela müba'id, bu da edatu teb'id, yani bazı, et-tecezzi, et-taksim, müba'id am, müba'id kıyasi, müba'id nev'i, bunlar da bölüntü edatı, büyük ölçüde belirli nicelikler. Kemiyatun mahdudet ila haddin kebir. Cumhur mesela cumhurun min, diyelim ki emame binayetil berid, postane binasının önünde cumhurun minen nas, insanlardan bir bölük var, bir grup var. Min esbabit tehalluf, evet, geri kalmanın sebebi fi ta'limil miheni, yani mesleki öğretimde geri kalmanın sebebi enne cumhuret talebe, öğrencilerin çoğunun yahtekirul amelel yedeviyye, el işlerini hakir görmeleri, değersiz görmeleridir. Fiyetun min, bu da aynı bir grup. Kânet ta'limu li fiyetin min ebnâi şa'bi dûne fiyetin. Öğretim halkın yalnızca bir grubu içindi. Yani hepsi değil, bir grubu. Yine kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten biiznillah. Nice az topluluk Allah'ın izniyle kalabalık topluluğa üstün gelmiştir. Thulletun min, bu da bir kısmı manasında. Ve thulletun minel evvelin ve thulletun minel ahirin. Yani onlardan bir kısmı eski ümmetlerden, bir kısmı sonrakilerdendir. Kâne yuhitu bir reisi thulletun minel hurras ve şurta veya haras, değil mi? Bak, başkanın çevresinde bir grup koruma ve güvenlik görevlisi vardı. Neferun min, bu da aynı. Neferun minet tullab, bir bölük öğrenci. Neferun minel udeba, evet, bir grup edebiyatçı. Neferun minel estika, bir grup dost. Kunna neferen fevkal aşara, 10 küsür kişilik bir gruptuk.
Evet, fela şekke enne beynena fi şetta enhail vatanil arabi. Evet, fela şekke şüphe yok ki aramızda, yani Arap coğrafyasının işte çeşitli yerlerinde neferen minel udeba bir grup edebiyatçı var. Vel müsekkafin ve aydınlar var. Mimmen yentemune ilel vatanil arabi Arap dünyasına mensup bi mukteda hüviyetihimi şahsiye fakat yalnızca şahsi kimlikleri dolayısıyla mensup olanlar vardır diyor. Ve ekbele zate yevmin ev zate leyletin bir gün veya bir gece ala ebihi babasına geldi. Neferun min estikaihi arkadaşlarından bir grup yazurunehu onu ziyaret etmek için. Evet, leytel eyyam keşke günler tutihu li bana fırsat verse, imkan verse en uhakkika ümenniyete ten yani ümenniyeten yani şu hayali gerçekleştirmem için fırsat verse tattarbu fi nefsi evet o içimde ızdırap oluyor yani içimde sürekli dolanıp duruyor. Fe ecme'u neferen min rifakina bir grup arkadaşımı toplasam ve neksidu ilel kuttab bakın Kur'an kursu, Kur'an kursuna gitsem. Cemaatun min bu da bir grup öğrenci, bir grup insan, bir grup. Evet, cemaatun minet tullab, cemaatun minen nas, bir grup insan. Cemaatun minel cunudi, askeriden bir grup. Lehum reisun vahid, tek bir başkanları, komutanları vardı. Lakat zalle, evet kaldı. Bir ma'zilin an cemaati dağıtı dahiliye. İç baskı gruplarından hep ayrı kaldı diyor. Tucedu cemaatun sagiratun minen nas tentadiru fil hadika. Evet, parkta bekleyen küçük bir insan grubu var. Evet, feyettefiku ma'a cemaati min estikaihi. Arkadaşlarından bir grupla anlaşıyor. Ala en yakra'a ma'hum yani onlarla beraber ne yapmak için? Okumak için. Taife minel kütüb kitaplardan bir grubu, bir grup kitabı. Evet, feştera battiha ev cemaate minel battih yani bir karpuz veya birkaç karpuz aldı ve terakeha gariben min gurfetil imtihan ve sınav salonuna yakın bir yere bıraktı. Ve fevka thani ikincinin üstünde kumetun minet teber, evet, bir yığın altın vardı. Bakın bu teber zeheb manasında. İttehazetha cemaatun minen nemil qariyeten leha bir grup karınca onu yuva edinmişti diyor.
Yine mecmu'a min, bu da bir grup, bir miktar demek. Mecmuatun minen nukud, bir miktar para. Mecmuatun minet tavabi, bir öbek pul, bir grup pul veya bir işte deste pul gibi. Mecmuatun minet tullab, bir bölük öğrenci. Mecmuatul elfaz, sözcük grubu. Mecmuatun musikiye, müzik grubu. Duvelül mecmu'a el Avrupiye, Avrupa grubu birliği. Mecmuatun sınaiye, sanayi grubu diyor. Hâzihi mecmuatun minel ibarati allati tedullu ala cüz'in min şey'in ma. Bunlar herhangi bir şeyin bir bölümünü gösteren bir grup cümle. Câe inhifadul dolar, doların düşüşü geldi. Neticeten mecmuati minel avamil, yani bir grup etkenin neticesinde min beyniha aralarında hareketul bey'il mes'ure min ecli tahkikir ribih, kazanç sağlamak amacıyla alım satım hareketinin de olduğu bir grup etken sonucunda. Yine eşrefe ala i'dadihi mecmuatun minet tullabi ve ba'dul esatize. Hazırlığını bir bölük öğrenciyle bazı hocalar yürüttü ve şöyle geldik. Ve ehracet çıkardı mecmuate miner resail, gizlediği bir grup mektubu kânet tuhfiha gizlediği. Taifetun min, bu da aynı bir bölümü, bir grubu. Taifetun minel leyl, gecenin bir bölümü. Feltekum taifeten minhum ma'ak, onlardan bir grup seninle kalsın. Evet, taifeten değil de taifetun diye okuyacağız. Vettet taifetun min ehlil kitap lev yudillunekum. Evet, ehli kitaptan bir taife, bir grup sizi sapıtmak istemişti. Vel yeşhed azabehuma taifetun minel müminin. Onlara verilen cezaya bir grup mümin şahitlik etsin. Ve in taifetani minel müminine iqtetelu fe aslihu beynehuma. Müminlerden iki grup çatışırsa aralarını ıslah edin. Yebdu ennel intima, evet o mensubiyet değil mi? İntima, mensubiyet gözüküyor anezake o sırada. Kâne melâzen, evet zevkli bir durumdu. Li taifetin bir grup için gayri kaliletin mine şebab, yani gençlerden az olmayacak, azımsanmayacak bir grup için. Fallahu lem yenşur dav'e şemsi, Allah güneşin ışığını yaymaz. Bihi ferikun minen nas dune ferikin. Yani bir grup insan, başkası değil de bir grup insan faydalansın diye yaymaz. Vallahu lem yursilun nesime liteteneffesehu taifetun minen nas dune taife. Yani yine esintiyi de, sabah esintisini de sadece bir grup insan için vermez, estirmez. Vallahu lem yucril enhare ve lem yufeccir el yenabi liteşribe minha. Evet, insanların bazıları içsin, ötekiler susuzluk çeksin diye pınarları yaratmaz. Cemaatun minen nas, insanlardan bir grup ve tezmau ileyha cemaatun uhra.
Evet, başka bir yerlerde susuzluk çeksin diye o nehirleri akıtmaz. Gafiletun min, bu da aynı. Evet, burada ne diyor? Ve zate yevmin, bir gün fefuci Ali Baba, Ali Baba birden karşı karşıya geldi. Ve huve yaktaul hatab, odun keserken bi gafiletin miner rical, bir grup adamla ala zuhuril hayli, at sırtında tettecihu nahvehu, kendisine doğru gelen bir bölük insanla karşılaşıverdi. La ve la yekadu evet yevmun yemurru hatta nera vufuden, gün geçmiyor ki kafileler işte nera görmüş olmayalım. Mines saihine, turistlerden ala erdi Türkiye. Türkiye topraklarında gezen turist kafileleri bulmayalım. Cümletu yine min, cümletun min. Es-saadetu ala hâzen nahvi, bu böyle bir mutluluk. İnnema tekunu bi selametin cemiletin minel anasır. Ancak bir grup insanın esenliğiyle olabilir. Burada bi selameti cümletin minel anasır dedi. Bir grup insan. Yine vakat istamele kullanmıştır. Mefhume el aşur es siyasi, yani siyasi şuurları liddelaleti ala cümleti mine devafi, niçin kullanmış? Devafi evet, sevk, yani motivasyon. Bir grup motivasyon için es-sulukiye davranışsal, es-siyasiye siyasi vel cemaiye ve grupsal fi mukaddemetiha mukaddemesinde eddin vel garabe, yani dinin ve akrabalığın yer aldığı o siyasi, grupsal, davranışsal motivasyonlardan bir grup için kullanmıştır bu eş'uru siyasi. Hatta ella şuur siyasi diye diyebiliriz. Min cümleti, bu da yine çoğul isimle beraber birisi manasında. Kâne min cümleti ashabihi, dostlarından biriydi diyor ve şöyle aşağıya doğru bakalım. Fi cümletin, yaptıklarından biri de evet, min cümleti ma fealehu. Kâle fi cümleti ma kâle, söylediklerinden biri de innehu kâne mut'aben, yorgun olduğu idi. Mesaibi dünya kethira, dünyanın musibetleri çoktur ve min cümletiha, onlardan biri de el kevarisut tabiiye, doğal afetlerdir. Ve min cümletil münker, kötülüklerden birisi de en yekulen nasu alallahi ma la ya'lemun, insanların Allah'a karşı bilmedikleri şeyleri söylemesidir. Ve min temme tusbihul ganime min cümletil havafir, böylelikle de ganimet itici güçlerden biri olur. Peki alel ekalli, en azından kâne lâ budde leha, onun gerekiyordu en tec'ale silâhe siyasiye, Siyasi silah yapması gerekiyordu. Min cümleti eslihatiha, silahlarından birisini. Hâzihi bu tümessilu yansıtır. 43%, %43'ünü min cümleti istismaratil bursat, borsa yatırımlarının %43'ünü yansıtır dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde okumaya inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.